Tuvaletler versus kameramanlar oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu koyayım. Evet, evet arkadaşlar, bugün hiç çekmediğim kanal yaptık. Arkadaşlar birdenbire geliyorlar ya. Hmm, tamam. Arkadaşlar tam yapıyordum videoyu ama yapamadım. Allah geliyorlar. Düşman. Düşmanlar. Aa, bana koyuyorum. Arkadaşlar çok kastım bu oyunda. Şimdi video çekmek istedim daha güzel olur diye. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir günüm. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim, benim yüzümü görmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen, çok çok çalışıyoruz bunun için. Evet arkadaşlar. üç yüz olsun. Evet, şundan koyacağım. Tamam, oldu arkadaşlar. En güçlümüz bu arkadaşlar. Kırmızı olan. Evet arkadaşlar. Bittiyse ben buraya sürü yapacağım. Şu en güçlülerimizden birazcık koyalım şuraya. Şöyle. En güçlülerimizden. Oo arkadaşlar. Kralımız geldi. Kral geldi. Olamaz. Buraya yüz elli koyalım. Ah arkadaşlar. Ah. Kaybediyoruz arkadaşlar. Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ah, en güçlümüzü dondurdu. Yes, yes. Ah, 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 evet arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar. Yes. Öldürmüşüz. Oha arkadaşlar, şimdiden ne gülüyor ya böyle. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kaybediyoruz ama. Kaybetmeyeceğiz bugün videoda. Evet arkadaşlar. Alın, sürü yapacağım şimdi buraya.
Tamam, yine boss gelmiş. Çabuk. Şöyle şöyle. Evet, çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk arkadaşlar. Evet, ölüyor. Evet, orada öldürdüler arkadaşlar. Şunu sel yap. Şunu sel yap. Şunu sel yap. Sonra da şunu sel yap. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan başlıyoruz. Sürü yapmaya. Evet. Bunu da silelim. Yok, silmedim. O arkadaşlar, onun da direkt gelmeye başladılar. Ah. Evet arkadaşlar. Kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz bugün videoda. Evet arkadaşlar. Aa, paramız yetmiyor. Şimdi ama az önce ne, ne ara oldu? Arkadaşlar. Şu silahlı tuvalet çok kötüymüş. Aa, şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, kaybediyoruz ama kaybetmeyeceğiz. Bu boss'u da öldüreceğiz. Arkasındaki boss'u da. Evet. Hadi. Şurayı yap. Şimdi şurayı yap. Evet. Şimdi şunu şuraya koy. Şunu yine şuraya koy. Evet. Hadi şunu şuraya koy. Evet arkadaşlar. Oha, yürüyen gibi de tuvalet geldi. Ah. Arkadaşlar birazdan kapatacağım. Ah, koyma şansımız bitmiş. Arkadaşlar şunu çıkartalım da onun yerine en güçlüsünü koyalım. Evet, hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar kaybettik şimdi. Evet. Ya bin canla kurtulamazsın ya. Hayır ya. Şuradan hemen şunu sağ yapalım. Evet. Bunu şuraya koyalım. Öldürebiliriz.
Pat öldür. Pat ve öldü. Oha, öbürleri de geliyor. Arkadaşlar. Maalesef. Galiba kaybedeceğiz arkadaşlar. Bu videoya kıydım. Kıyamam. Evet. Evet arkadaşlar. Ama kaybediyoruz. Böyle olamaz. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Kaybedelim.
Sen kimle konuşuyorsun?
Evet arkadaşlar. Ah, kaybediyoruz. Kaybediyoruz arkadaşlar. Ah, imdat. İmdat. İmdat arkadaşlar. Aa, çok kötü. Arkadaşlar. Ah. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama kaybettik. Geçmiş olsun. İşte. Kaybettik arkadaşlar. Karakterlerim küçüktü. Bu karakter büyütmek istedim. Ama daha çirkin oldu. Yine küçülteceğiz arkadaşlar. Sonra yine video çekmeye devam edeceğiz. Evet. Aa, onu öldürsek. Aa, onu öldürdük. Ah, yüz elli can. E, oha arkadaşlar. Ah. Çabuk. Bunlar geçemiyordu. En son yaptığım sürüde. Ama geçtiler arkadaşlar. Ah, kaybettik arkadaşlar. altmış sekiz arkadaşlar, güzel. Yine altmış sekiz para, güzel. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Yine video çekeceğim arkadaşlar. Ve görüşürüz ve bye.